Merhaba arkadaşlar. Şimdi portakal kabuğunun suyuyla balonu patlatma deneyi yapacağız. Şimdi balonumuzu açıyoruz. Portakal kabuğumuzun suyunu sıkıyoruz. <laughs> Şimdi bir tane daha deneyeyim. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi deneyimiz başarılı oldu. Şimdi nasıl patladığını anlatacağım. Portakal kabuğunun içindeki limonlar maddesi balonu inceltip patlatıyor. Şimdi bir renk daha balon patlatacağız. Hangi renk patlatalım? Sarı mı? Yeşil mi? Mavi. Ay, sarı mı? Yeşil mi? Kırmızı. Tamam. Yeşili seçtik. <laughs> Aramıyorum. Tamam. Patladı. Bununla. <laughs> Arkadaşlar deneyimiz başarılı oldu. Bir tane daha patlatıyorum. Bitmiş. Bitmemiş. <laughs> Sonuncuyu da patlatayım mı? Arkadaşlar sonuncuyu da patlatıyorum. <laughs> Çok eğlenceli bir şey oluyor. Ama bu şu an patlamıyor. Ay korkuyorum korkuyorum. Değil mi? Ve başarılı bir deneyimiz oldu. Şimdi arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. Çok da güzel bir deney değil ama. Neyse başarılı oldu. Hadi bay bay.